Yani bayağı kalın. Hadi bakalım karışmasın oltalar.
Evet. Evet. Şartlar zor. Tiyolar az sonra.
Belki bir yer, birçok yerde bilgi vardır ama bunu ben biraz geliştirdim. Onunla ilgili bilgi vereceğim. Önce kullandığım makine kamıştan başlayayım. Şimdi sonra ben zargana ile kefali de, yani ikisi de gelsin istiyordum. Ona göre bir takım geliştirdim. Belki araba dolu on on beş çeşit varyasyonlu şey yaptım ama en verimi aldığım şu anda bu oldu. Devam ediyoruz. Aynı köstekten bir tane daha, bir tane daha. Sonra bir tane daha mantar koydum böyle. Demin balık gelmişti, kaydırmış bakın. Şöyle yapayım. Hı. En çok balığı da bu ikisi alıyor. Çünkü e, olta gibi görmüyor balık. Bu şekilde bir takım oluyor. Bu su üstünde böyle duruyor. Balık vurduğunda zaten aksiyonları görebiliyorsunuz. Şimdi kefalde atıp Kıbrıs'ta oturuyorsunuz. Bekliyorsunuz.